Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de bu iki arkadaş yarışacak. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz bu gördüğünüz arkadaş bize işkenceler çektirmişti. Bugün de biz intikamımızı alacağız. Ve ağız bantlayıp yapın demişsiniz. Şu an hemen bantlayacağız. Evet, bantlamaya geçiyoruz.
İsra'nınkini ben bak.
Şöyle dursun.
Öyle durunca düşüyor falan, ses falan duyulmuyor sonra.
Tamam.
Onu sen oraya tak.
Tamamdır.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yaktınız beni ya. Siz benden ne istediniz acaba? Öğrenebilir miyim?
Arkadaşlar benim ayaklarım hemen gıdıklanıyor yani ben. Benim kafama suyu patlatırlar belki.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. İstediğiniz başka challenge'lar varsa da yorumlarda belirtiniz.
Evet arkadaşlar.
Yaktınız bizi. <laughs> Birazdan ben de konuşamayacağım artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar eğer gülen olursa kafasında su patlatacağım.
<gasps> Ya inanmıyorum ya. Böyle bir intikam olamaz ya.
Büyük intikam. Konuşmayın artık, susun. Gülerseniz bittiniz. Söyleyeyim.
Evet. Arkadaşlar.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Buradan başlasak, oradan başlasak. 3, 2, 1, başlıyoruz. Eğer çok yüksek sesle gülersen patlatırım.
Gıdıklanıyor musun?
Ve Yusra Hanım'a geçiyoruz. Şöyle parakla.
Ya. Hep sizin yüzünüzden bittim.
Biz bittik.
Mikrofona geldi mi?
Mikrofonu alayım.
Mikrofonu unuttuk.
Mikrofonu ben alayım.
Hep sizin yüzünüzden bittik burada ya.
Evet ya.
Bu nasıl bir intikamdır?
Evet.
Yusra.
Gülmeyeceğim ya. Gülmeyi tutacağım ya. Kazanmak isterim ben bu oyunu.
Evet Yusra Hanım, sıra sizde.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar, eğer bu videoya 500 beğeni gelirse daha güzel videolar çekeceğiz. Yusra gıdıklanmıyor mu?
<laughs>
<laughs> Bağırıyor.
Hani gülmeni tutacaktın ya? Tutamıyorsun. Bana sıçradı.
Ama çok güzeldi.
Azıcık da ellerimle.
Şimdi de elinde mi yapacaksın? Allah bittik.
Ben gıdıklanırım valla ama tutacağım.
Bir daha bu tabure oynatırsan suyu boşaltırım.
Hayır yapma yapma hayır.
Hayır lütfen.
Hayır.
Lütfen. Lütfen. Aa, dondum.
Aa, bana geldi. Su bana geldi.
Ya dondum ya.
Şimdi sıra Yusra'da.
Yusra bitti sen.
Oha, Yusra gıdıklanmıyor.
Yusra gülmesini istiyor şu an. Ellerimi artık açabilirim herhalde ben.
Hayır.
Niye? Daha ne yapacak ki?
Evet arkadaşlar.
Yusra kendini tuttu, gülmedi.
Ağızlarını açıyoruz hemen.
Yavaş aç. Ah! Ya nasıl bir intikam?
Acımadı benimki.
Daha güzel intikamlar gelebilir. Ama
Arkadaşlar sıradaki intikamın ne olmasını istiyorsanız ya da challenge herhangi bir çekmek istediğimiz herhangi bir videoyu yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Evet arkadaşlar.
Beğeni yapmayı da mutlaka unutmayınız ve abone de olun bu arada. Sizleri çok seviyoruz. Bu videoda burada sona erdi.
Evet arkadaşlar, bu arada videolarımızı da beğenmeyi unutmayınız.
sona erdi.
Güzel yorum da yazmayı unutmayınız. Bizi de abone olmayı da unutmayınız canlarım. Öpüyoruz sizi kocaman. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Kapatın.
Görüşürüz. Orayı sardırsın değil mi?